Sen ne dediğinin farkında mısın Alev? Hı? Böyle mi kazanacağız ihaleyi? Hile yaparak.
Ama Ömer biliyorsun bu ihale dosyası çok...
Benden rakibimin ayağını kaydırmamı istiyorsun. Sence ben böyle bir şey yapar mıyım? Hı? Biz daha önce böyle bir şey yaptık mı Alev?
Ömer sen çok duygusal bakıyorsun. Yani ben Dubai'nin intikamını alacağım diyorum. Sen de...
Bileğinin gücüyle kazanamadın. Şimdi de böyle kazanacaksın. Öyle mi?
Peki Ömer. Nasıl istiyorsan.